Şimdi istismarcılar, çok açık bir şey söyleyeceğim. İstismarcılar şunu yaparlar. O mukaddes kelimeleri kendilerine efendim kamuflaj yaparlar. Mesela İran İslam Cumhuriyeti, İslam Devleti. Bir dakika ya. Şimdi İslam dediğimiz zaman bu bir inancın temelidir. Efendimiz Aleyhisselatü Rabbimizin ortaya koyduğu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif ettiği bir şey. Mesela Emevi İslam Devleti, Abbasi İslam Devleti, Selçuklu İslam Devleti, Osmanlı İslam Devleti değil. Böyle bir isim konulmaz. Böyle bir isim yok zaten. Osmanlı İmparatorluğu, Selçuklu, Emevi, Abbasi, Karahanlı, Gazneli. Neden? Çünkü bütünüyle sen İslam'ın temsilcisi olamazsın. Yani bir cemaat, bir tarikat, bir yapı, birisi İslam kelimesini kullanamaz. Ancak oraya tabi olunur. Yani efendim e, o üst bir kimliktir. İslam'a tabi ol. Şimdi mesela o simgeler de kullanılmaz. Mesela İslam tarihinde böyle bayrak olarak La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kullanılmamıştır. Neden? E çünkü o zaman sen oluyorsun. Yani İslam'ın tem, tek temsilcisi, simgesi sen oluyorsun. Allah muhafaza, o bayrak yere düşünce o zaman İslam yere düşmüş oluyor. İstismarcılara bir bakın, bu kelimeleri kullanırlar. E peki o zaman yani bu işin e, aslı din, din sen misin? Değil. E, o, o zaman bunu niye kullanıyorsun? Onu kendine kamuflaj yapıyor. Kamuflaj yapıyor. Yani e, mesela e, bazı ünvanları kullanıyor bazı insanlar. Bazı kelimeleri kullanıyorlar. Ülkemizde bazı isimleri kullanıyor. Onu o ismin arkasına efendim kendini kamuflaj ediyor e, vesaire gibi. Yani e, bu tür meselelerde e, şunu ortaya koymak lazım. E, bir insan dine tabi olur. E, cemaatte olsa, tarikatta olsa, devlette olsa tabi olunur. Onun kimliği bütünüyle o olamaz. Böyle bir şey yok. Yani istismarcılar hep bunu yaparlar. Kendilerine öyle kılıflı sözler, yaldızlı sözler, kamuflajlar vesaire böyle bir meseleler gibi konular. Şimdi orada farklı bir meseleler var. Oraya daha girmeyeyim.